Ben niye bunu hep iki kere söylüyorum? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Truck Simulator, kamyon Truck Simulator oynuyoruz. Oyun niye 2018? Çünkü en yeni sürümü oyunun şu an 2018. Hemen başlayalım arkadaşlar. İnşallah bugün açılır. Bu arada daha çok videoların gelmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Şunu seçiyoruz hemen. Orada adamın bence çok iyi. Saçlarım Yunus gibi. Evet, başlıyoruz. Ama bu hileli değil arkadaşlar, merak etmeyin. Bunu da Play Store'dan ücretsiz bir şekilde Truck TR Truck Simulator olarak yazın ve çıkabilir arkadaşlar. Aldık. Aldık. Arkadaşlar sizce
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
arkadaşlar böyle mi gideyim yoksa böyle mi gideyim?
Sola dönün.
Ona siz karar verin. Araba gitmiyor. Araba gitsene. Araba gitmiyor. Allah Allah. Lan bırak oğlum. Heh, evet. Arkadaşlar bu arada gerçek radyoları olan bir oyun. Kral Baba açıyor açtı. Burası zaten kanal zamanın benim için görünüyor. Burada yemek var. Burada gösteriyor. Bu da arka şey, bu da ani fren.
Düz devam edin.
Bu da açık yapınca bakın dokunmuyorum ve kendisi gidiyor. Şimdi kapalı yapalım.
Sıktığın yumruk kadar derlerdi kalbim. Hayır vurdun yumruk
Arkadaşlar bu arada Minecraft videosuna 5 like istedim. 7 like istedim. Belki ne olur. O yüzden Minecraft videosu bugün gelecek.
Düz devam edin.
Yine yanımda Ahmet olacak. Kuzenim.
Sola dönün.
Bir uçurumu sevmişim,
Arkadaşlar bu arada müziği kapatayım mı?
düşmüşüm de düşmüşüm.
Sola dönün.
Kağıttan kanatlar takmışlar bize, yıkmışlar bizi gökyüzü.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Bir yalanı sevmişim, kanmışım da kanmışım.
Biz gidiyoruz.
Ayaklarına bir taş bağlayıp aklımı denize atmışım.
Biz şu an burada yabancı ülkedeyiz.
Otobanda sessiz bir hayat, seni seven de kabahat.
Burada böyle laflar oluyor arkadaşlar. Buraya bastığımızda.
Karayollarında değil, senin kollarında öleyim.
Seni en çok sevdim bilmem ama
Bu laflar var.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza.
en güzel ben sevdim. Seni en çok ben mi sevdim bilmem ama
En yakın benzinlik nerede?
Ne yapacağız?
sevdim. Seni en çok ben mi sevdim?
İstanbul Ankara bir saat, sana sevgim 24 saat.
Neyse teşekkür ederim. Arkadaşlar ben böyle sürmeyi daha çok seviyorum. Ama siz bana nasıl sürmemi tavsiye ediyorsanız yorumlara yazın.
Sırtım yumruk kadar derlerdi kalp.
Bu arada arkadaşlar gerçek yılı ve ayı gösteriyor işte bakın.
Hayır kadardır daha ateşi keşfetmemiş ilkel kalbi aşkı nereden bilsin?
Görüyorsunuz 2020 ayın 3. aydayız ve 19. günü gerçekten gösteriyor.
Bir uçurumu sevmişim, düşmüşüm de düşmüşüm. Kağıttan kanatlar takmışlar bize, yıkmışlar bizi gökyüzü. Bir yalanı sevmişim, kanmışım da kanmışım. Ayaklarına bir taş bağlayıp aklımı denize atmışım.
Roma Progas kaçıyor. Roma mı? Virüs var, kaçın.
Seni en çok ben mi sevdim bilmem ama en güzel ben sevdim. Seni en çok ben mi sevdim bilmem ama en güzel ben sevdim.
İşte bu arada molalar yerleri de var. Benzinlik alma yerleri de var.
Evet, şimdi navigasyona bakalım.
Lan kıvamı ve lezzetiyle eşsiz bir yoğurt. Yoğurt değil, sek çiftlik yoğurt.
Reklam izliyoruz ki izlediğimizde karakter. Zaten hepsini biliyoruz.
Söylesene sıkıyorsa suratıma, görmedim hiç alemde. Sen gibisi ömrümde, izliyorum hayretle.
Sağdan çıkın.
Vay anasını sayın seyirciler, vay. Hadi o zaman sensiz dünya cehennemmiş demesin madem öyle. Yan o zaman atma içine söyle, yapma bana gönderme. Haydi bir cesaretle. Söylesene sıkıyorsa suratıma, görmedim hiç alemde. Sen gibisi ömrümde, izliyorum hayretle. Vay anasını sayın seyirciler, vay.
Bir tane story atayım dedim. Onu da ters mi koydum? Ne yaptım ben? Ha tamam, olmuş peki. <laughs> Dün radyoda bir tane şey bıraktım. Daha doğrusu böyle bizim stüdyonun içinde bir tane böyle not defteri olsun dedim. Bayağıdır yoktu çünkü burada. Aslında herkes kendi defterini mefterini kullanıyor ama ortada
Düz devam edin.
Taksi bakalım.
Kimimiz varsa hep aldı bizden, kimimiz varsa nasıl bir dünya, nasıl bir adalet, yıktı kalk dedi gücünüz varsa.
Güzel bir şarkı. Hadi benzinini nasıl yapacağım?
Sabret her gün bir neden varsa, yaşarsın elbet bir bedel varsa.
Düz devam edin.
Düşünme fazla, göster kapıyı, tutma asla bir giden varsa.
Düz devam edin. Sola dönün.
Ya navigasyon zaten başka yol yok burada.
Sağa dönün.
Herkes konuşur sen duyamazsın. Konuşursan duyduramazsın. Koy dertlerini ortaya kalsın. Çünkü hayatla oynayamazsın. Zayıfsın anla, uğraşma daha kayıp zamanla. Böyle gerekti, ölümüne mahkum hayatın önünde zayıf kalanlar. Vursun zərbəni, çəkilmə, bərk dur, təksən, yardım gözləmə, tək vur. Qaçma, zaman var, çıxıb gedərsən, əzəlindən gələn deməkdir. Deyilsən üstün, səndən güclüsü gəlirsə öldür. Yıxılan vaxtı tut əllərindən, icazə vermə ki zəiflər ölsün.
Düz devam edin.
Kaldır ayağa ezilen varsa, dertlerinden üzülen varsa, yalnız başına her
Sağa dönün.
Ama arkadaşlar hep böyle oluyor ya. Açın lan. Açın lan. Ha. Ya gerizekalı kapı. Ha Allah. Açın lan şu kapı. Açın lan şu kapı. Allah'ım yarabbim ya. Ya Allah seni kapı. Orada yanımda Ahmet var ama hiç konuşmuyor. Vallahi kapıda bugün bir şey var. Bunun bir diğer kapıyı bekleyeyim bari. Şimdi açılır değil mi? Açın lan şimdi sıkıyorsa. Açın lan! Arkadaşlar kapı açılmıyor. Kapı bozuk. Ha şimdi açıldı be. Ya Allah'ım Allah'ım belanı vermesin. Yürü git lan, bir daha sana bana gel, sana falan gelme. Buranın güvenlikçileri ne yapıyor acaba? Ha, ya kapı abi şuna bak abi.
Oha.
Oha! Ama çüş! Abi çatıda kaldım. Çatıda araba mı sürülür ya? Atlasam kötü olur mu araba? Atlamamalıydım bence. Araba kaldı böyle. Ya bir de bölüm tamamlanamadı diyor ya. Neyse arkadaşlar daha çok sinirlenmeye gerek yok. Bana PUBG indirelim. Daha çok sinirlenmeye gerek yok arkadaşlar. Görünmek gerizekalı. Arkadaşlar daha çok böyle videoların gelmesi için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.